Merhaba arkadaşlar, iPad 7. nesil 32 GB tablet açılışına hoş geldiniz arkadaşlar. Tabletimiz şu şekilde iPad klasik, uzay grisi veya gold değil, koyu gri şeklinde. Şu an kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde jelatini kutusundan çıkartıyoruz şu an iPad'i. Arkadaşlar iPad tabletimizi şu an açıyoruz. Biz bu tableti MediaMarkt'tan 2800 liraya aldık arkadaşlar. Tabletimiz şu şekilde. Bu tabletimiz büyüklüğü de şöyle arkadaşlar. Logosu, rengi koyu gri aldık arkadaşlar. Rose gold kalmamıştı. Şöyle arkadaşlar. İçinde her zamanki gibi garantisi, kullanım kılavuzu ve Apple sticker'ı çıkıyor arkadaşlar. Şu şekilde içinde iki tane olması lazım. İki tane Apple sticker'ımız var. Böyle. Arkadaşlar içinden Lightning kablo çıkıyor. Böyle. Tabii ki bu şarj aletinin koruyucusudur, ekran koruyucusudur, şarj yeri koruyucusu, kılıf alınması lazım. Çünkü tabletin sanırsam ekranın çatladığında oluşan maliyet 2400 lira. Arkadaşlar bu da şarj adaptörü. İçinde başka da bir şey çıkmıyor. Kulaklık vesaire yok arkadaşlar kutunun içinde. Kutu bu kadardı. Tabletimizi şimdi açılışa başlayalım. Şu anda jelatini açıyoruz arkadaşlar. Cidden çok eğlenceli jelatini açması. Bayağı rahatlatıcı. Evet arkadaşlar, iPad'imiz şu an tamamen kullanıma hazır bir biçimde. Rengi gördüğünüz gibi koyu gri. Şu an sadece elimizde tabletimiz var arkadaşlar. Tabletin açılışını yapacağız. Şu düğmesinden. Şu anda tabletimiz açılıyor. iPad 7. nesil. Sonsuz ekran yok arkadaşlar Pro olduğu için şurada. Yani çentiklerimiz mevcut. Uzay grisi değil. Koyu gri. Bu şekilde tercih ettik. Böyle direkt iPad. Şu an dili seçiyoruz arkadaşlar. Türkçe seçiyoruz. Türkiye. Bölgemizi de seçtik. Dili ayarladı şu an. Elle ayarla diyoruz. Sürdür diyoruz. Şu an bir internete bağlıyoruz arkadaşlar. Şu anda internete bağlanıyor arkadaşlar. Bağlandı. iPad'inizin etkinleştirilmesi birkaç dakika sürecek büyük ihtimalle. Şarjda 77.
Tarih, saat her şey ayarlı. Sürdür diyoruz. Arkadaşlar şu anda Touch ID'yi kullan yapacağız. Touch ID'yi sürdür diyoruz. Touch ID'yi yerleştir parmağını. Şu anda parmağını ayarlıyoruz arkadaşlar. Daha sonra parmağınızı kaldır. Tamam. Şu anda parmak izi ayarlarını yapıyoruz. Bu ana ekranı açmamıza çok büyük bir kolaylık. Face ID özelliği yok arkadaşlar. Parola yarat diyoruz. Şu an iPad'imize parola koyacağız. Parolayı yarattık arkadaşlar. Şu anda sonraki diyoruz ve ilerletiyoruz. Parolayı yeniden giriyoruz. Arkadaşlar burada uygulama verileri aktarma. Herhangi hangi marka tabletiniz, telefonunuz, bilgisayarınız varsa onlardan geri yapabiliyoruz. Ama biz yapmayacağız bunu arkadaşlar. Yedeklememize gerek yok. Apple kimliği diyoruz. Apple kimliği için e-posta gireceğiz arkadaşlar. Apple kimliğimiz yok yapıyoruz. Ücretsiz Apple kimliği yarat diyoruz. Şu anda Apple kimliği oluşturacağız arkadaşlar. Adı giriyoruz. Soyad giriyoruz. Arkadaşlar doğum tarihi de girdikten sonra e-posta girmemizi istiyor. E-posta girdikten sonra bu yeni Apple kimliğimiz olacak. O yüzden aktif bir e-posta seçmeliyiz. Arkadaşlar şu anda parolamızı gireceğiz. Parolamızı da girdik arkadaşlar. İleri diyoruz. Zayıf parola diyor. Parolanız bir büyük ve bir küçük harf içermektedir. Tamam diyoruz. Arkadaşlar parolamızı da girdik bu şekilde, ileri diyoruz. Telefon numarası istiyor. Telefon numarası giriyoruz. Şu anda SMS kodu gelecek arkadaşlar. Kodumuzu aldık arkadaşlar. Şimdi kontrol kabul ete basıyoruz. Apple kimliğinizin yaratılması birkaç dakika sürüyor. Bekliyoruz. Bu şekilde. Tabii ki arkadaşlar bu ürünü kılıf, ekran koruyucu ile desteklemenizi öneririm. Çünkü Apple yedek parçaları maliyetli bir marka. Yedeklenirken şu şekilde dış görünüşünü göstereyim. Ayrıca bunun uzun kullanım testi de olacak arkadaşlar. Bunu da size göstereceğiz. Tabii ki iOS girişi ve benzeri. Apple kimliğimizi yaratıyor. Şu şekilde.
Arkadaşlar şu anda böyle. Siri de çalışıyor. Kamerayı açıyoruz. Apple'ın kamerası biraz normalde çok güzel ama şu an izin ver diyoruz. İzin verme dedik ama önemli değil. Kamerası çok iyi değil arkadaşlar. Ön kamerası da mevcut aynı şekilde. Ön kamerasını da açayım. Arkadaşlar ön kamerası da bu şekilde. Çıkış yapıyoruz. Şimdi. Hey Siri, YouTube'u açar mısın?
YouTube adında bir uygulama görünmüyor istersen.
Uygulama yok arkadaşlar. App Store'dan indiriyoruz. Ses kalitesini göstermek için. İndir diyoruz. YouTube indiriyoruz şu anda. YouTube müzik de indirelim. Giriş yapıyoruz. Arkadaşlar siz yokken tabletimizi biraz kurcaladık arkadaşlar ve size birkaç önerim var. Arkadaşlar daha önce Apple işletim sistemine hakim değilseniz kesinlikle YouTube'dan bir Apple kimliği kurma adlı bir video izleyip öyle Apple kimliğini oluşturmanızı öneririm arkadaşlar. Siz yokken biz ayrıca YouTube, YouTube Müzik ve birkaç uygulama indirdik. YouTube Müzik'ten şimdi bir önce oturum falan açmamız gerekiyor. Apple kimliği olduktan sonra her şey hallediliyor arkadaşlar. Uzun süreli kullanım testi de alınacak. Kayda alacağız arkadaşlar. Ama size önerim bu tablet oyun oynama tableti değil arkadaşlar. Öyle bir şey düşünüyorsunuz, Pro'yu alabilirsiniz. Biz bunu sadece eğitim için kullanacağız. Bunu da belirteyim arkadaşlar. Hayırlı günler hepinize.